Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta arkadaşlar bugün sizlere Herobrine modunun nasıl yüklendiğini size göstereceğim. Şimdi e, ay ilk bir karakterimizde şöyle şunu yapmayı unutmuşum. Hemen şunu yapalım. Hemen başlarız. Heh, e, peleriniz. Bakın bu çok da önemli değildi arkadaşlar. E, o zaman arkadaşlar hemen başlıyoruz. Oyundan bir çıkacağız. Minecraft'tan. Sonra burada böyle Minecraft P ustası diye bir oyun var. Onu yükleyeceksiniz. Ben de yüklü. Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Ee, şimdi addonlara giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya ara yerine yazıyorsunuz ki Herobrine, Herobrine yazıyorsunuz. Buradaki en öndeki en öndekini yüklüyorsunuz. Eklenti yükle. Hemen arkadaşlar burası reklamlı. Ondan bazen reklam verebiliyor. Heh, evet. Yüklendi. Hızlı yüklendi. Arkadaşlar bak orada zaten bloğun üstünde Herobrine resmi var. Gerçekten Herobrine modu. Hadi bakalım. Yüklensin yeniden Minecraft. Yükleniyor. Heh. İçerik artılımı başarılı diyor. Yani Herobrine modu yüklendi. Yüklendi. Herhangi bir moda girelim arkadaşlar. Yeni bir mod oluşturalım. Bakalım. Şimdi kaynat. Kaynak paketlerime tıkladık. Paketlerim ve burada. Etkinleştir. Herobrine arkadaşlar. Şimdi ama ilk bir yaratıcı moda girelim. Girdik. Tamam arkadaşlar. Hemen yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda yüklendi. Kısa bir şekilde göreceğiz. Ben bayağı bir uzun yüklendi nedense. Şimdi şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Burayı biraz aşağı inelim. İnelim. Hızlıca iniyoruz. Bir tane blok göreceğiz. Öyle. Ah, burada. Gördüğünüz gibi bu blokları üçünü de alıyoruz. Şimdi bunlardan arkadaşlar bu bloklardan şimdi e, golem yapıyormuş gibi şuraya bir tane ilk bu blok, ya bu yanlış blok. E, şu bloğu size göstereyim. Bakın Herobrine resmi var. Burada da balkabağı. Hiçbir mantık balkabağı da bir şey anlamadım. Tamam. Bundan golem şekli yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunların ikisinden birisini koysak e, ikisi de aynı oluyor arkadaşlar. Ama bir farklılık oluyor bakın. Bu, e, bu Herobrine resimde var ya arkadaşlar. Bunda vursak vursak ölmüyor. Ölümsüz oluyor. Ama bunda e, vursak vursak ölüyor. Tamam, şimdi ilk bunu deniyoruz. Şunu mu desek? Bak, yanlış mı blok oldu? Hangi bloktu? Bir bakalım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi bu blokta deniyoruz. Ah, şimdi oldu galiba. İlk vurulan hale deniyoruz. Oldu. Aha oldu. Anam. Herobrine abi ne yapıyorsun? Vurabiliyoruz arkadaşlar. Herobrine abi ne yapıyorsun be? Video. Oo, videoda mıyız lan? Evet, videodayız abi. Oo tamam lan, güzel. Şimdi savaşalım mı seninle? Oo bana uyar. Tamam savaşalım hadi. Böyle kılıcını falan hazırla. Dikkatli ol ama. Ya anne dikkatli olayım ya. Hemen buradan bunlarımı alıyorum arkadaşlar. Bunu da alalım. Zırh olarak bunları alacağım. Bayağı bir güçlü olabilir arkadaşlar. Ondan biraz iyi, tehlikeli gibi gözüküyor bakın şu tipe ya. Kalkanım yok. Ölümsüzlüğümüzü yiyelim. Arkadaşlar ama size şunu söyleyeyim. Adam yaşatmıyor. Yani biz buradan geçsek yaşatmıyor. Zırhı şu an ilk defa zırhla deneyeceğim. De, diyelim. Giydik arkadaşlar. Buraya e, bunu hazır tutalım. Arkadaşlar efsane bir mod. Gerçekten gerçek. Bakın bakın şuna bakın. Şimdi arkadaşlar Survivor modu alıyorum. Acaba nasıl vuracak? İlk defa deniyorum. Ama yaşatma diyor. Yaşatmıyor. Gerçekten yaşat. Yaşatma. Tabii ki yaşatmaz. O bir Herobrine. Bakalım. Bu halinde bakayım. Bu halinde çok bir şey yapmıyor. Öldürebiliriz. Ne çıktı? Mantıksız şeyler, boş ver. Ama şimdi Herobrine'ın şu kafası koyalım. Ne yapayım ben? yüz on. Hadi vuralım sana. Neden vurun lan? İşini bitiririm he. Oğlum ne yapacaksın sen bana ya? Oo ben Herobrine'im, sen bana çok noob sandın galiba. Al kafanı kafanı. Neden saldırmıyorsun? Ya videodayız, saldırmayayım diyorum. Ayıp lan.
Tamam, seni bir öldürelim. Başka bloklar var mı diye arkadaşlar test edeceğim. Bunlar neden çıktı anlamadım. Şimdi arkadaşlar başka bloklar var. Bu ne? Arkadaş anam. Bu değişik bir blokmuş. Hemen e, hayat ya işte yaratıcı modunu alalım. Aa, çok değişik ha. Şimdi şöyle yapalım. Ve öbür bloklarımızı test edelim. Bunu biliyorum. O az önce yapılan şekli. Bakalım arkadaşlar, bakıyoruz. Bu bloğu anlamadım. Bal kabağı. Mantar gibi şeyler var. Ama arkadaşlar ben gerçekten bunu yeniden diyeceğim. Saldırması lazım ya galiba. Hop yaptık. Gerçekten Herobrine abimiz ya. Şimdi bir tane daha şuraya yapıyoruz. Öbür kardeşini koyuyoruz. Ama vurulan kardeşi. Buna vuramıyoruz. Aa, vuramıyor mu? Yeni test ediyorum arkadaşlar sizlerle ben de. Ha baba. Oğlum ben ölümsüzüm ha. Ölümsüzmüş. Az önce saldırmıyordu. Oğlum videodayız lan. Şu beyaz gözlere bak ya. Ne olmuş lan gözlerimde? Hiç. Ha evet arkadaşlar, yanlış dedim. Hani bal kabağı koyduğumuzda daha hızlı ölüyor. elli. Ama normal bu kafayı koyduğumuzda zor ölüyor. Değil mi? Evet ya, o kardeşim biraz kötüdür de. Ne kötüsü lan? Ben senden daha iyiyimdir. Oğlum kavga etmeyin tamam ya. Şimdi arkadaşlar burada Herobrine modunu size gösterdim. Burada değişik değişik bloklar var. Arkadaşlar burada size Herobrine modunu gösterdik. Şöyle bir yapalım. Evet yaptım. Şu zırhlarımı falan çıkartayım da arkadaşlar. Hop çıktı. Evet arkadaşlar çıkarttık. Şimdi e, arkadaşlar şimdi Herobrine abimizin yanına gidip orada bitirelim. Oo, videoyu mu bitiriyorsun? Evet bitiriyorum. Tamam arkadaşlar, abone like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, abone like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herobrine'in dediğini yapın. Evet yapın. Yoksa siz de bu modu yapamazsınız. Evet arkadaşlar yapın. Ee, arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.